Evet efendim, bugün yine Ilıpınar'dayız. Şöyle bir arşiv kayıtlarına baktım. En son Ilıpınar'a ne zaman gelmişim diye. En son on sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde gelmişim. Neredeyse ise bir sene geçmiş bunun üzerinden. Ama baktığımda Ilıpınar'da değişen hiçbir şeyin olmadığını görmüş olduk. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Her zaman neyi vurguladık biz? Ilıpınar su kaynağından ibaret değildir. Ilıpınar'ın değeri bizler için su kaynağının olması değildir. Su elbette önemli ama ve lakin Ilıpınar'ın tarihi değerinin, tarihi varlığının Orhangazi için ön plana çıkartılması gerekiyor. Neredeyiz? Neredeyiz? Ilıpınar'ın su kaynağının kaynadığı, pınarın kaynadığı kaynak noktasındayız. Mesela görüyorsunuz şu an e, belirli kabarcıklarla, belirli aralıklarla su oradan kaynama yapıyor. Geçmiş yıllara göre e, su seviyesi daha iyi, daha yüksek. Ama tek sıkıntısı var. Alkol şişelerini görüyorsunuz, diğer pislikleri görüyorsunuz, bakımsızlığını görüyorsunuz. Hadi Ilıpınar'ın tarihi değerini ortaya çıkartmayı koyduk bir kenarıya. Ne yazık ki su varlığını korumayı da beceremiyoruz. Burası tertemiz, saf, içilebilir bir su. Kaynayan pınar görüyorsunuz, birkaç yerden kaynıyor ve zamanında içme suyu olarak da kullanılan bir su. Çoğu insan buraya geldiğinde bu kaynaktan hala su içer buz gibi. Ama ne yazık ki üçüncü Dünya Savaşı'nın su savaşları olarak çıkacağı söylenen bir çağda suya verdiğimiz değer, önem ortada. Birazdan e, suyun çıkış noktasına da gideceğiz. Tahliye noktasına da gideceğiz. Tahliye noktasında da bazı sıkıntılar var. Onları da sizlerle paylaşacağız. Ama özellikle işte tarih diyoruz, Ilıpınar diyoruz. İşte görüyorsunuz eski tarihi duvarı, kalıntıları görüyorsunuz. Burada çürümeye yüz tutmuş, bakımsızlık. Yine aynı şekilde bu kayalar, uzantıları, parçaları yüz tutmuş. Ne yazık ki söylenecek kelime çok ama pislik içerisinde su kaynağını dahi korumayı beceremiyoruz. Hadi şimdi hep birlikte e, havuzun ve su tahliyesinin olduğu bölgeye geçelim.
Evet, insanlık tarihi kadar eski, şu ana kadar tespit edilebilen en az sekiz bin yıllık tarihi geçmişi olan Ilıpınar bölgesindeyiz. Ilıpınar bu arkamda gördüğünüz su kaynağı değil. Su kaynağının etrafında görmüş olduğunuz, ben kameraman arkadaşımdan da rica etsem e, sağ tarafa doğru da çevirse, görmüş olduğunuz zeytinlikler, e, tarlalar özellikle Ilıpınar kazı alanı bölgesinin varlığını oluşturmakta. Neden biz ısrarla Ilıpınar diye söylüyoruz? En az tespit edilebilen sekiz bin yıllık bir tarihi var. Örneğin İznik'te yeni arkeoloji müzesi açıldı. Gittiniz mi bilmiyorum. Gitmenizi tavsiye ederim. Arkeoloji müzesindeki eserlerin yüzde sekseni değerli, önemli parçalar, ziyaret edilen, teşhir edilenler Orhangazi Ilıpınar'dan çıkan eserlerden oluşmakta. Burada ayrı bir soru işareti, sorun daha ortaya çıkıyor. Bizler hala Orhangazi'de bir müze kazandırıp, bir sarı tabela kazandırıp çıkan tarihi eserlerimizi Orhangazi'de ne yazık ki sergiletemiyoruz, sergileyemiyoruz. Burada başta Orhangazi Kaymakamlığı, Orhangazi Belediyesi, Ticaret ve Sanayi Odası ile Orhangazi'nin tüm dinamiklerinin bir mücadele başlatması gerekiyor. Kültür merkezimiz yapıldı. Gayet güzel bir kültür merkezimiz var. Bununla ilgili Kültür Bakanlığı ile gerekli girişimler yapılıp Orhangazi'ye sarı tabela, müze kazandırılıp İznik, Bursa, İstanbul gibi çevre il ve ilçelerde bulunan tarihi eserlerin Orhangazi'ye gelmesi gerekiyor. Ilıpınar tarihi bizler için niye bu kadar önemli? Bunu çok anlattım. Tekrar tekrar anlatıyorum ki anlamayanlar, görevini yapmayanlar bunu gerçekleştirsin diye. Bursa'da iki tane önemli müze vardır. Biri Bursa Heykel'de hemen e, valiliğin karşısında yer alan Bursa Kent Müzesi'dir. Bursa Kent Müzesi'ne girdiğinizde bir tarih şeridi koridoru vardır. Müze ziyarete öyle başlar. Tarih koridorunda Bursa'nın tarihini Orhangazi Ilıpınar'la başlatır. Ilıpınar'da yapılan kazılar, çıkan eserler, Ilıpınar bölgesi, insanlığın ilk ayak izleri başlığı ile oradaki önem anlatılır, Ilıpınar'ın değeri anlatılır. Bu konuşma anonsumun peşine daha önceden orada yaptığım çekimi de ekleyip e, oradaki bu bahsettiğimi de görmüş olacaksınız. Diğer önemli bir müzede e, Bursa Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde bulunan Göç Müzesi.
Göç Müzesi'nde de insanlık tarihi, Bursa tarihini başlatan girişte hemen tabelalar vardır. Onun da görsellerini, görüntülerini bu videoda yine paylaşacağım sizinle. Orada da neyden bahseder? İnsanlığın ilk ayak izleri, Bursa ilk ayak izleri derken Orhangazi Ilıpınar der. Bütün Bursa, bütün herkes bunun değerinde farkındayken ama bizler ne yazık ki hala Ilıpınar'ın sadece bir su kaynağından ibaret olduğunu, gelip burada e, suya bile sahip çıkamıyoruz, o ayrı mesele. Kuruduğu zamanları hatırlıyoruz, sıfırdı, hiç su yoktu. O zaman dahi temizliğinin, bakımının yapılmadığı bir bölge. Özetle şu Ilıpınar tarihiyle ilgili söylememiz gereken Göbekli Tepe insanlık tarihi için önemli bir yer ve Göbekli Tepe şu an binlerce, milyonlarca yerli yabancı turist çekmekte. Ilıpınar Açık Hava Müzesi olmalı. Ilıpınar tekrar tekrar Göbekli Tepe gibi kazandırılmalı. Kapatılan o kazılar, çalışmalar tekrar açılmalı. Kazılmayan bölümler de tekrar kazılmalı. Ee, Bizans bölümünün hiç kazılmadığı söylenmekte. Roma devrinin bir bölümünün hiç kazılmadığı söylenmekte. Bazı çağlara inilmediği söylenmekte. Ki bununla ilgili daha önemli, daha detaylı bilgileri de videomuzun ilerleyen dakikalarında sizlere gen araştırmasından tutun da diğer çalışmalara kadar bunları aktarmış olacağız. Özetle ne diyoruz? Ilıpınar Açık Hava Müzesi olmalı. Tekrar kazı çalışmaları başlamalı. İznik'te bulunan tarihi eserlerimiz, buradan çıkan tarihi eserlerimiz gerekli çalışmalar yapılarak ilçeye bir müze kazandırılıp buraya getirilmeli. Tarih kısmı bu. Su da bizim için elbette çok önemli. Bir de suyla ilgili sıkıntıya da göz atalım hep birlikte isterseniz.
Ben buranın belediye çıkıp belediye Yapıyorum buranın şeylerini. Ha. Bilmiyor musunuz?
Bahsettiğimiz diğer konuda suyun tahliyesi noktasında yıllardır bu şekilde arazilerin sulanması için bu su buradan akıp gidiyor. Yalnız e, özellikle arazi üreticilerinin, e, sulama yapanların görüşleri, önerileri var. Su çok fazla geldiği için kimi zaman mevsim şartlarına göre boşa akıyor ve ne yazık ki İznik Gölü'ne akması gerekirken bu su diğer derelerle birleşip Gemlik Körfezi'ne akıyor. İznik Gölü'nün de durumu ortadayken bu suyun boşa akması yerine kanalının yolunun çevrilip İznik Gölü'ne akması öneriliyor, tavsiye ediliyor. Bununla ilgili başta Ziraat Odası ve İlçe Tarım Müdürlüğü ortak bir çalışma yapmalı. Ha gerçi iki kurum da buranın yolunu, adresini, nerede olduğunu biliyor mu onu da bilmiyorum. Ama önemli olan ve emin olduğum bir şey var. Şu an burası Çeltikçi Mahallesi sınırları içerisinde. Her ne kadar Topselvi Örnekköy olarak gözükse de Çeltikçi muhtarımızın, Şevki Şirin'in Ilıpınar'la ilgili resmi makamlara gerekli işlemlerin yapılması ile ilgili defalarca yazı yazdığını, başvuru yaptığını çok iyi biliyoruz. Buradan bir kez daha başta e, Keramet Sulama Birliği'ydi. Şimdi Orhangazi Sulama Birliği oldu. Orhangazi Sulama Birliği'ne, Orhangazi Ziraat Odası'na, İlçe Tarım Müdürlüğü'ne seslenmek istiyoruz. Bu suyun akışında da bir önlem, bir çözüm bulunmalı, boşa akmamalı. Araziler elbette sulanmalı ama fazla gelen su diğer dereler vasıtasıyla Gemlik Körfezi'ne değil İznik Gölü'ne akmalı. Az evvel gördüğünüz etrafındaki çevre kirliliğini, pisliliğini zaten gösterdik. Onun için söyleyecek hiçbir şey yok. Ne kadar temizlenirse temizlensin. En son mesela geçtiğimiz yıllarda Örnekköy ve Topselvi Mahallesi'nin gençleri bir araya verip burada bir temizlik çalışması yapmıştı. Suyun içerisinde, etrafında, dışında. Ama görüntülerde siz de gördünüz. Kendine insanım diyen, insan olma sıfatını yakıştıran bazı densizler mi diyelim artık, ne diyelim, bıraktıklarını, yaptıklarını görüyoruz. Umarız aynaya baktıklarında bu yaptıklarından bir nebze olsa utanırlar. Biz Ilıpınar demeye devam edeceğiz. Ilıpınar'ın özellikle tarihi dokusuna ve tarihi dokusunun kazandırılmasını anlatmaya devam edeceğiz. Buradan şunun hakkını da vermek istiyorum. Birçok kişiye biz bununla ilgili ulaşmaya çalıştık. Ilıpınar'ın yerinde gelip inceleme yapan, bununla ilgili soru önergesi veren tek kişi Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Sayın Murat Altaca Kayışoğlu olmuştu. Bunu da e, aynı video içerisinde görüntülerini sizlere veririm. Ilıpınar'ın önemine, Kirliliğine, tarihi dokusuna dikkat çekmişti Sayın Kayışoğlu. Kendisine de ben buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Diğer Bursa milletvekillerimizin de bu konuda duyarlılık göstermelerini özellikle rica ediyorum. Bugün tarih kaç mı? Başta söylemeyi unuttuk. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi üç önemli bir tarih. Aynı birliği, aynı birlik ruhunu umarız çevremizin, Orhangazi'nin korunması noktasında da göstermiş oluruz. Hayırlı akşamlar efendim. Neredeyiz? Bursa Kent Müzesi'ndeyiz. Heykelde, Bursa'nın göbeğinde, hemen tarihi valilik binasının karşısında hepimizin uğraması gereken bir yer. Hani ben anlata anlata dilimde tüy bitti, anlamayanlar var ya. Bir bakalım buranın önemi neymiş, ben niye anlata anlata bıktım. Hep birlikte görelim. Kent Müzesi'nin başlangıcı Bursa tarihiyle başlıyor. Bursa Uygarlıklar Tarihi diyerek Bursa'nın tarihini bize anlatıyor. Hadi bakalım Bursa tarihini neyle anlatıyor? Hatırlarsanız bir aynısını ben Bursa Göç Müzesi'nde çekmiştim. Yürüyelim, ilerleyelim. Gördüğünüz gibi Bursa'da ilk ayak izleri diyerek Bursa tarihini anlatıyor. Evet, gelelim böyle. Tanıdık geliyor mu size bilmiyorum. Bir bakın bakalım yukarıda ne yazıyor. Ilıpınar Höyüğü yazıyor. Bursa'nın tarihini gördüğünüz gibi Ilıpınar Höyüğü Ilıpınar'la birlikte başlatıyor. Ama bizim ne yazık ki yıllardır kıymetini bilmediğimiz bir şekilde umarız yetkililer Ilıpınar'ın açık hava müzesi olması şeklinde gerekli adımı atarlar. Daha ne kadar umursamaz tavırlarını sergilerler ya da bu ilçede bunu yapacak insan kaldı mı, idare kaldı mı? Onu da merak ediyoruz. Ilıpınar için ne zaman adım atacaksınız? Çok merak ediyoruz. Şöyle genel bir görüntüyle de videomuzu sonlandıralım. Umarız Ilıpınar'a sahip çıkarız. Evet, neredeyiz? Bursa'da Göç Müzesi'ndeyiz. İlk girişinden itibaren şöyle geliyoruz. Her zaman anlattığım ama bunu Orhangazi'de dinletemediğimiz, anlatamadığımız bir şey var. Göç Müzesi'nin girişindeyiz. İlk başlangıç yeri görüyorsunuz. İlk bölüm. Buradan size çok enteresan bir şeyi göstermek istiyorum. Daha önce yazdık, çizdik, anlamadılar. İlk giriş diyorum. Evet, ilk girişe şu an. Burası Göç Müzesi'nin ilk giriş yeri. İnsanlık tarihi, medeniyete doğru diye Bursa'yı anlatıyor. Önüne bir levha koymuşlar. Sizlerin de gördüğünüz gibi. Medeniyete doğru. Ve altta ne diyor? Bursa'daki ilk ayak izleri. Bursa'da ilk ayak izleri bölümünü okuduğumuzda Karşınıza ne çıkacak? Sizler de bakın ama bir tek biz bunun değerini anlamadık. Ne var? Ne var? Şöyle o görmeyenlerin gözüne sokayım bunu. Gördük değil mi? Ne yazıyor? Medeniyete doğru Bursa'da ilk yerleşim alanları ve ilk ayak izlerinde Ilıpınar'la başlatıyor. Ama bizler ne yazık ki Ilıpınar'ın değerini bilmedik, görmedik, öğrenemedik. Devam ediyoruz. Burada sırayla sırayla çeşitli tasvir ve figürlerle anlatmış, anlatmış. Değişik çağlar, çeşitler gördüğünüz gibi. Ama bizler ne yazık ki Ilıpınar'la ilgili anlatamadık, ifade edemedik. Koca bir tarihi iki üç tane çanak çömlek, bu gördüğünüz çanak çömleği çıkartıp tekrar gömdük, kapattık. Herkes Göbekli Tepe, Göbekli Tepe deyip hayranlıkla bakıyor ama bizler ne yazık ki elimizdekinin değerini e, bilmiyoruz. Görüyorsunuz Bitinyalılar Orhangazi bölgesinin de ilk bilinen eski tarihi e, ismi, ataları aynı şekilde anlatılmış, görüyoruz. İlk girişte gördünüz Bursa tarihini direkt Ilıpınar'la başlatıyor. Evet. Ama ne yazık ki burada çeşitli Bursa göçlerini de anlatmış. Bakın yine burada bir başka levha. Burada da Pazarköy Orhangazi'den e, bahsedip ama ne yazık ki bizler Orhangazi'de bunu bir türlü beceremedik, yapamadık. Canlı canlı göstereyim dedim. Ilıpınar'ın bizler için ne derece önemli olduğunu, özel olduğunu. Umarız bunu izleyen yetkililer, başta Sayın Orhangazi İlçe Kaymakamı ve Orhangazi Belediye Başkanımız olmak üzere hepsi gerekli adımları atarlar. Ilıpınar'ın bu kadar önemini daha nasıl anlayacaksınız? İnanın bilmiyoruz. Umarız en kısa zamanda Ilıpınar'la ilgili bir adım atarsınız. Bursa Göç Müzesi'nden sizlere bunu göstermek istedim.